Merhaba arkadaşlar. Fotosentez ve solunum konularıyla ilgili soru çözümüyle derslerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki şekil iki farklı canlıya ait organellerin birbiriyle madde ilişkisini anlatmaktadır. Evet, iki organel, iki farklı canlıya ait iki organel. Buna göre X ve Y organelleri ile K ve L maddeleri için hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar bakın. X organeli dışarıya karbondioksit veriyor. Y organeli ise dışarıya glikoz veriyor. Yani Y organeli glikoz üretiyor. X organeli ise karbondioksit üretiyor. Y organeli karbondioksit dışarıdan alıyor. Şimdi glikoz bir besin maddesi. Bitkilerin ürettiği temel besin maddesi. Y organeli dışarıdan karbondioksit alıp bunun karşılığında glikoz ürettiğine göre hangi organel olacaktır? Bitkilerde bulunan kloroplast. Yani fotosentezi gerçekleştiren organel. Peki kloroplast organeli karbondioksitle hangi maddeyi birleştirip besin yani glikoz üretiyordu? K maddesi. O zaman ne olacak? Karbondioksitle suyu birleştirecek. X organeli ise kloroplastın ürettiği glikozu ve diğer maddeyi alıyor. Şimdi kloroplastın ürettiği, fotosentez yapıp ürettiği diğer madde neydi? Oksijendi. X organeli glikoz ve oksijeni alıp, oksijeni alıp bunun karşılığında karbondioksit ve su üretiyor. Yani oksijenin solunum yapıyor. Oksijenin solunum yapan organelimiz hangisiydi? Mitokondri. Buna göre şıklarımıza bakalım. A şıkkı, X organeli canlılarda enerji ihtiyacını karşılar. X organeli mitokondri. Mitokondri de zaten ne üreten organelimizdi? Enerji üreten organelimizdi. Bu şık doğrudur. B şıkkı, Y yalnızca üretici canlılarda bulunur. Bakıyoruz, Y kloroplast ve kloroplast kimlerde bulunuyordu? Bitkilerde, yani üretici canlılarda. Bu bilgi de doğru. C şıkkı, K fotosentez için gerekli maddelerden sudur. K fotosentezde gerekli maddelerden birisi olan suydu. Bu da doğru. L atmosferde en fazla bulunan gazdır. L gazı oksijen.
Oksijen, havayı düşünürsek şöyle %78 azot vardı hatırlarsak. %21 oksijen vardı. Yani oksijen gazı atmosferde en fazla bulunan gaz değildir. Atmosferde en fazla bulunan gaz azot gazıdır. Onun için doğru cevabımız D olmuş olur. İkinci sorumuz. Klorofil bulunduran bir hücre besin üretiminde unsurlarından hangilerini kullanır? Klorofil bulunduran bir canlı üretici bir canlıdır. Yani fotosentez yapılıyordur. Fotosentezde kullanılan maddeler karbondioksit, su ve ışıktır. Yani 3 unsur da fotosentezde kullanılır. Doğru cevabımız D olmuş olur. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki tabloda numaralarla verilen maddelerden hangileri solunum olayında açığa çıkan maddelerden birisidir? Solunum olayında açığa çıkan maddeler neydi arkadaşlar? Karbondioksit ve suydu. Yani fotosentezin tam tersi, bunlar ürün olan maddeler. Cevabımız bu durumda 3 ve 4 olacak. C şıkkı olmuş olur. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Canlıların gerçekleştirdiği bazı olaylar aşağıdaki şemada verilmiştir. Buna göre dört yapraklı yoncanın hangi yapraklarında belirtilenler tüm canlılar için ortaktır? Besin üretme. Besin üretme olayını sadece üretici canlılar gerçekleştirebilir. Her canlıda ortak değildir. Enerji üretme. Tüm canlılar yaşamlarını sürdürmek için enerjiye muhtaçtır. Yani enerji üretmeden hiçbir canlı yaşayamaz. Dolayısıyla bu her canlıda olacak. Yani solunum dediğimiz olayı hem bitkiler hem hayvanlar hem mantarlar her canlı gerçekleştirir, enerji üretirler. Üçüncü olay oksijensiz solunum yapma. Oksijensiz solunumu her canlı yapmaz. Yani bazı canlılar oksijensiz solunum yapar, bazıları oksijenli solunum yapar, bazıları da her ikisini birden yapar. Ama tüm canlılarda ortak mı dersek hayır, ortak değildir. Solunum yapma. Şimdi solunumun hem oksijenli hem oksijensiz iki çeşidi var. Bazıları oksijenli, bazıları oksijensiz yapar ama her canlı sonuçta her canlı sonuçta solunum yapar. 2 ve 4 numaralı olaylar tüm canlılar tarafından gerçekleştirilen olaylardır. Cevap C olmuş olur. Beşinci sorumuz. Yukarıda verilen Pardon. Yukarıda verilen canlılardan kaç tanesi fotosentez olayını gerçekleştirir? Mantarlar tüketici canlılardır, ayrıştırıcı olanlardan. Siyanobakteriler klorofil taşırlar ve besin üretebilirler fotosentez yaparak. Eğrelti otu bir bitki türüdür. Bu da fotosentez yapabilir, besin üretebilir. İnek tüketici bir canlıdır, yapamaz. Yani siyanobakteri ve eğrelti otu. Kaç tanesi olmuş olur bu durumda? 2 tanesi. Cevap B şıkkı. Altıncı sorumuz. Fotosenteze etki eden faktörlerin incelendiği düzeneklerden biri de aşağıdaki gibidir. Özdeş bitkilerin kullanıldığı aynı ortamdaki düzenekte fotosenteze hangi faktörün etki ettiği araştırılıyor olabilir. Arkadaşlar böyle deneylerde etkisi araştırılan faktör farklı olacak. Diğer faktörlerin hepsinin aynı olması gerekir. Yani aynı miktarda ışık vereceğiz. Aynı miktarda su vereceğiz. Şimdi burada neyi farklı yapmış? Biri 10 derece sıcaklıkta, biri 25 derece sıcaklıkta. Dolayısıyla burada hangi faktörü araştırılıyordur? Sıcaklık faktörü. Evet, sorumuzun cevabı D şıkkı. 7. sorumuz. Aşağıda verilen sistemlerden hangisinde kelebeğin daha uzun süre yaşaması beklenir? Şimdi burada da kelebeğin yaşarken ihtiyaç duyduğu şeyler nelerdir? Yani havadan burada alacağı şeyler oksijen gazı ve besin diyelim. Peki dışarı ne atacak? Yani solunum yapacak bizim kelebeğimiz. Dışarıya da karbondioksit gazıyla su atacak. Solunum olayı. Besinle oksijeni birleştiriyor. Karbondioksitle suyu oluşturuyor. Şimdi burada besini bir kenara bırakırsak bu kelebek için acil gerekli olan şey nedir kapalı ortamda? Oksijen olacaktır. Yani ortamda oksijen kalmazsa kelebek kısa sürede ölecektir. Şimdi durumlara bakıyoruz. Karanlık bir ortamda kelebeği bir bitkiyle beraber kabın içerisine koymuşlar. Şimdi bitki aydınlıkta fotosentez yapar. Hem aydınlıkta hem karanlıkta aynı zamanda kendi enerji ihtiyacını karşılamak için solunum da yapar. Yani bitki karanlık bir ortamda aynı kelebek gibi o da dışarıdan ne alacaktır? Oksijen alacaktır. Dolayısıyla kelebeğin oksijenine karanlıkta ne olacak? Ortak olacak. Bu da oksijenin daha kısa sürede tükenmesine ve kelebeğin kısa sürede ölmesine sebep olacaktır.
C şıkkından devam edelim. Aydınlık ortamda kelebeği koymuş. Kelebeğin fotosentez yapma gibi bir yeteneği olmadığı için ortamda bulunan oksijeni tüketecek. Tükettiği zaman da ölecektir. Karanlık ortamda kelebeği koyduğunda yine bir şey değişmeyecek. Aydınlık ortamda aynı olacak. Yine oksijeni tüketecek. Ancak aydınlık ortama koyduğumuz zaman bitki fotosentez yapıp ortama oksijen verecek. Kelebek bu oksijeni kullanacak. Kullandığı oksijen karşılığında solunum yapıp ortama karbondioksit verecek. Karbondioksiti bitki kullanacak. Böylelikle bir döngü oluşacak. Yani kelebek uzun süre aydınlık ortamda bitkiyle beraber yaşayabilir. Cevabımız da B şıkkı olmuş olur. 8. sorumuz. Kendisi hakkında bilgi veren kavram hangisidir? Üretici canlılar beni üretir, yaşamın devamını sağlarım. Üretici canlıların ürettiği şeyler nelerdi? Besin ve oksijen. Şıklara bakıyoruz bu ikisinden birini aramak için. Klorofil değil, fotosentez değil, solunum değil. Cevabımız oksijen olacak. 9. sorumuz. Fen bilimleri dersinde solunum olayının denklemini yazmak isteyen bir öğrenci hangisini yazarsa doğru olur? Solunum olayında besinler oksijen yardımıyla parçalanıp bunun karşılığında karbondioksit, su ve enerji oluşuyordu. Oluşan enerji de ne şekline dönüştürülüyordu? ATP dediğimiz şekle dönüştürülüyordu. Şıklara bakıyoruz. A şıkkında besin artı karbondioksit demiş. Besinle karbondioksit bir araya gelmez, parçalanmaz bu durumda besin. Oksijen artı besin eşittir karbondioksit artı su artı ATP demiş. Sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Solunumun tepkime denklemini bu şekilde doğru bir şekilde yazmış oluruz. 10. sorumuz. Bir canlı fotosentez olayını gerçekleştiriyor ise olaylarından hangileri meydana gelir? Fotosentezi gerçekleştiren bir canlı ışığı kullanacaktır. Çünkü ışığın enerjisi olmadan besin ve oksijen üretemez. Kütle artışı demiş. Bitki fotosentez yaptığı zaman besin üretecek. O besinler yardımıyla yeni hücreler oluşturacak. Dolayısıyla büyüyüp gelişecek. Yani kütlesi artacaktır bitkinin. Su üretimi. Fotosentez olayında su üretilmez, kullanılır. Dolayısıyla su üretimi burada doğru bir bilgi değildir. Olaylarından hangileri meydana gelir diye sormuştu. 1 ve 2 doğru cevap B şıkkı olmuş olur.
Aşağıda verilenlerden hangisi fotosentez için yanlıştır? Işık gereklidir. Fotosentezde ışık olmadan gerçekleşmez. Doğru bilgi. Karbondioksit kullanılır. Doğru bilgi. Besin ve oksijen üretilir. Doğru bilgi. Gece gündüz devam eder. Fotosentez sadece gündüz gerçekleşir. Çünkü geceleyin ışık yoktur. Onun için doğru cevabımız D şıkkı olmuş olur. 12. ve son sorumuz arkadaşlar. Fotosentez olayına etki eden faktörler ile ilgili çizilen aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır? Işık şiddetinin fotosenteze etkisini vermiş A şıkkında. Bakıyoruz. Diyor ki bize grafik. Işık şiddeti arttıkça fotosentez hızı belli bir seviyeye kadar artar. Ondan sonra sabit kalır. Doğru bir grafik. B şıkkına bakıyoruz. Işığın rengi ve fotosentezin hızı. Grafik bize diyor ki ışığın rengi fotosentez hızını farklı olarak etkiler. Her ışık renginde fotosentez farklı hızlarda gerçekleşir. Işığın renklerini vermemiş bize ama şurası mor, mavi, sarı, kırmızı şeklinde sıralanabilir. Yani B şıkkı da doğru bir bilgi içeriyor. C şıkkına bakıyoruz. Karbondioksit miktarı ve fotosentez hızını incelemiş. Karbondioksit miktarı arttıkça fotosentez hızı da artar. Daha sonra belli bir seviyede sabit kalır demiş. Bu bilgi de doğru. D şıkkında fotosentez hızının sıcaklıktan etkilenişini anlatırken şöyle bir grafik ortaya koymuş. Fotosentez hızı sıcaklık arttıkça artar, daha sonra sabit kalır. Hayır, böyle değildi arkadaşlar. Nasıl da hatırlayalım isterseniz grafiğin üzerinde göstereyim. Fotosentez belli bir sıcaklığa kadar hızlanır. Daha sonra da tekrar yavaşlar. Belli bir sıcaklıktan sonra gerçekleşmez. 0 derece ile 50 derece, 0 derecenin altında 50 derecenin üstünde gerçekleşmiyordu. En uygun sıcaklıklarda kaç dereceydi? 25 ile 30 dereceler arasıydı. Yani grafiğin doğru olanı şu çizdiğimiz, bu grafik ise doğru değil. Cevabımız D şıkkı olmuş olur. Evet arkadaşlar, bir dahaki derse konularımıza ve sorularımıza devam edeceğiz. Hoşça kalın.